İmana mı geldin, öldürmeye mi? Yok, atarlar birazdan. Allah razı olsun. Çığlık reis bak. Öldürme demiyorum. Hobi olarak yine öldür. Ama böyle olmaz. Sigortalı bir işe gir. Perili bir köşkün olsun. Ailen olsun. Çoluğa çocuğa karış, tamam mı? Ben şimdi Cuma'ya geldim, gideceğim. Bir ayakkabıya bakayım çalınmış mı? Hemen geliyorum. Ayakkabıya bakayım çalınmış mı? Hemen geliyorum, tamam mı? Hadi. Allah kabul etsin.
Çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele olsun.
Ben razıyım, yeter ki sen gel. İsterse her gün yağmur yağsın.
Çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele olsun.
Çığlık reis. Ne zaman bindin? <laughs> O zaman ben mezarlığa doğru direkt sürüyeyim. Ben senin işini zorlaştırmayayım. <sighs> Tamam. Piston aşağı indi. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Bir taksi çevir taksi. İnsanlık öldü mü? Çığlık reis. <laughs> Allah ya, özlemişim biliyor musun ben seni? Benim telefon bozuldu. Tüm numaralar silindi. Sen bana bir çağrı at da onu biz bir kaydedelim. Ben seni sık sık arayayım. Özlüyorum yani, o yüzden diyorum. 13'ten mi atarsın 5'ten mi? 5'ten ölmeyebilirim. 13 mantıklı. Bir eve uğrama şansım var mı benim? Hemen bir uğrayıp geleyim. Allah razı olsun. Hemen bir geliyorum ben, tamam mı reis?
Kesin o arıyor, kesin o arıyor. Açma açma, açma açma, şimdi susar o. Açma, manyak ya. Sustu. Oh. Cepten arıyor manyak ya. Lan yokum lan, evde yokum lan, yokum. Uyuyorum, uyuyorum, uyuyorum ya. Banyodayım, banyodayım. Banyoda değilim lan. En sevdiği sahne. Çıkar gelir şimdi. Banyoda değilim lan, yokum yokum. Açmıyorum lan, açmıyorum. Açmıyorum lan. Ne? Sustu. Mesaj attı. Neyse sen meşgulsün galiba. Ben yatıyorum, iyi geceler. Bu maskenin altında bir kezban mı var acaba lan? Allah Allah. Kim lan bu akşam akşam? Kim o? Çöp yok, ekmek var. Kim ki lan bu? Lan! Oh, oh shit! Hey dostum! Önce şişman ve gözlükler öldür, keller değil, sırayı bozuyorsun ama. Bir işe yarar bari. Lanet olsun dostum. Sana sırayı bozma dedim. Ne sallayıp duruyorsun ha? Ayağını çıkar lan, ayağını çıkar, ayağından girme.
I want a girl with a mind like a diamond. I want a girl who knows what's best. I want a girl with shoes that
İki çay. Nasıl giden gelin? Demli olsun.
Çığlık reis. Yarın bizde gün vardı. Ortalık hep kan olacak şimdi. Ortalığı batırmayacaktın. Annem sana oklava ve terlikle dalacak. Bunu yapmayacaktın oğlum.